Karaköprü Belediye Başkanı Metin Badilli'nin döneminde modern semt pazarları kazandırıldı ilçeye. Semt pazarı projesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Semt pazar projesi olması çok güzel bir şey. Eskiden pazar projesi olmadan herkes ulu orta yerde çadır kurup çirkin görüntü verip ve oradaki bütün pislikler o mahallede kalıyordu. Geceye kadar bu temizlikleri yapılıyordu. Bu yüzden de sinek, yani hayvan ötürü şeyler daha da çoğalıyordu. Ama semt pazarı olması, kapalı alan olması daha güzel ve modern olmuştur. Çünkü günümüzde artık spor önemli bir yere gelmiştir. O yüzden Karaköprü Belediye'mizin biraz daha bu sayılarını arttırması gerekiyor. Yani kurslar güzel bir şey, ev hanımlarına göre de güzel bir şey. Onun için daha farklı kurslar da açılabilir. Mesela ben kendi sektörümden örnek vereyim. Güzellik olarak da kurslar açılabilir. Hani şu an günümüzde bayanların odağı olan şey güzelliktir. Hani bunları öğrenip kendini meslek sahibi eden insanlar da var. Evini geçindiren insanlar da var. Hani salonlarda çalıştıkları zaman bile kadınlar rahatlıkla iş bulabilirler. Hani bu konuda da güzellik üzerine de güzel kurslar açılabilir. Onun için birkaç tane hani Karaköprü güzel arazileri var. Güzel yerleşim yeri var. Ve bu yerlerde güzel büyük havuzlar yapılabilir. Çocuklar için havuzlar yapılabilir. Yani hafta sonu olduğu zaman bir insanın bir güzel bir etkinlik yapacağı bir güzel aktiviteler olur. Hani bunu yaptığımız zaman bizim çocuklarımız da zaten elektrikli olan su havuzlarına veya kanallara girme gereği duymazlar. Çünkü daha güzel, daha temiz havuzlar olur. Evet, o felaketimiz deprem sonrası daha kötü oldu. İnsanlar zaten daha depremi atlatamadan bir de sel felaketini yaşadılar. Yani onarılması güzel bir şey. Destek vermeleri de güzel bir şey. İnşallah psikolojikmen de destek verirler ve insanlar daha çabuk atlatır bu olaylarımızı.